Bright. It's hard to breathe, but that's alright.
Pardon.
Hush.
Selamlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'e yeni gelen bir harita arkadaşlar var. Yani yeni gelen dediğim güncellenmiş bayağı güzel bir harita var. Bildiğiniz gibi Erangel vardı veya Evengel, hangisini artık diyorsanız. O New Era oldu veya Era oldu, hangisini demek gene istiyorsanız. Bugün ilk başta oyuna girerken şöyle bir video var. Yani bizim oynadığımız ama ben videoya kaydettim. Hemen o an yetiştiremedim. Önce o videoyu izleyeceğiz oyunla alakalı. Ondan sonra da yeni haritada, yeni Era'da yani veya Erangel'de oynayacağız. Bakalım güzel mi değil mi? İlk defa sizle oynayacağım. Bayağı bir kökten değiştirdiklerini söylüyorlar. Zaten arayüz falan hepsi değişti. Eğer videoyu beğendiyseniz de like butonuna basabilirsiniz. Videoya başlayalım. İlk başta böyle açtığımda şey vardı. Hani böyle Fortnite'de bir kara delik çıktı ya, böyle direkt içine girdi. Ona benzer bir şey vardı. Uçaktan atlattı bizi. Bir portal gibi bir şeyden geçiyoruz. Ama pek orijinal durmamış. Welcome to yeni Erangel. Aynen. New Era. İsmini değiştirmişler. Bayağı bir değişiklik yapılmış. Trailer'ını falan eğer izleyenler varsa fragmanını, kökten değişiklik yapılmış. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi yeni arayüz bu şekilde değiştirmişler. Normalde bu başlat kısmı yukarıdaydı. Bu arada oyun Türkçeydi ama güncellemeden sonra değiştirmişler. Başlat kısmını sol alta almışlar. Onun dışında burada görmüş olduğunuz gibi ligimizin olduğu kısım vardı. Bunu sola almışlar. Bu arada eskiden mesela emülatör kullananlar varsa ESC'ye basıp ana menüye gelebiliyordunuz. Artık o da yok. Hepsini kaldırmışlar. Çok güzel.
He?
Yani biraz zor. İlk başta alışamayabilirsiniz. Şeye yetişemeyeceğiz ya. School'a mümkün değil. Şu arayı geçemeyeceğiz. İndireceğin yere tüküreyim. O da farkına bence vardı. Bak şu evleri indir de şu sola indir, sola. Sola. Uf, sola bak. Birazdan inecekler zaten. Aha, araba var. Vallahi araba var. Dur şunları al. Seri al abi. Dur oğlum, beni alın lan. Aha. Almadan mı gitti? Ulan.
Vay anasını be. Adamlar sattı gitti ya. Tüh. <laughs> Yapacak bir şey yok. Teessüf ederim. Şimdi gidip arabalarının lastiğini patlatacağım. Aa, holografik bıraktı adam. Çok iyi. Ama onda 2x falan vardır veya 3x dolmuştur. Yani durduk yere bırakmamıştır. Yelek abi, yelek varsa çok iyi olacak. School'da mıyız? School değişmiş galiba ya. Fark ettiklerimden biri o. Moha bir yere bakıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Aa. Bak. Neyse, kill ona mı gitti? Allah kahretsin, killimi çaldım. Uf. Ne çabuk geldiler lan. Bakalım alabileceğimiz şu an. Hiçbir şey yok. Şu kıyafeti beğendim. <laughs> Güzelmiş palyaço kıyafeti. Lan ne yapıyor oğlum bunlar? Salak mısın sen? Heh. Heh. Heh, şimdi hadi git. Adam bir saattir bizi öldürmeye çalışıyor ya. Bu kadar olabilir. Heh. Hadi git. Yürü git lan. Bak gideyim onu da patlatacağım. Yani neden patlatıyorum? Pislik olsun. Biliyorsunuz. Heh. <laughs> Hadi git bakayım ya. Tamam. Bu ona yeter şu an. Ben de uğraşmanın cezası neymiş? Şu evleri lootlayalım. Oo, burayı iyi. Zenginmiş. Bizim yelek. Heh, sıfır yelek bulmamız lazımdı. Bulduk. Şunu da yenile. Onlar çatışsınlar. Biz şöyle duralım. 8x. Güzel.
Sonra şunu yeni koymuşlar arkadaşlar galiba. İşte yeni gelenlerden biri bu. Bu yeni gelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Çıkalım mı? Çık. Aa, reward. Memory. Ha, hepsi tamamen şarj olması lazımmış. Şu galiba. Ha, okey, anladım. Ama nasıl bunu bir öğrenelim. Nasıl çalıştı? Allah Allah. Bunlar ne istiyor ben anlamıyorum ya. Aha. Hı. Kalın öyle. Üçkağıtçılar. Bir saattir uğraşıyorlar adamlar. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum ya. Şuradaki eve gel. Heh. Hı. First aid bas şurada bir tane. İyi, onlar gelene kadar ben burayı lootlarım. Buradan da tüyerim. Gelen olmamış zaten buraya. Aynen, bir şey de yok zaten. Ne yapıyor? Ha, geliyor mu bilmiyorum buraya. Geliyor geliyor, bak nasıl hırsla geliyor. Sür. Alan dışında mıyız? Ha, daha çok var. Mavinin yanına gidiyorum ya. Bunlardan hayır gelmez. Mavi de çok uzak mı ya? Yakınmış ha. Çok yakınmış. <laughs> Arada kilometreler var. Vallahi dibine kadar gel. Anam. Ay yok. Bir an dedim ki öldüm. Tamam. Bak adamın hayatını da gelir gelmez kurtardım. O 2 level kask ve Arkesçi. <laughs> İsmini bir an unuttum. Şuradan bir bandaj kullan da. Eskiden daha mı yavaş bandaj kullanıyordum ben, böyle hatırlıyorum ya. Böyle bir fark var. Al içecek. Çık şuradan. Ha, dur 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 dur, gitme. Oğlum nereye gidiyorsun? Oğlum kendi takım arkadaşlarımla savaşıyorum da böyle bir şey olamaz.
Patlattın mı? Aynen, güzel. Ya iyi oldu. Sürekli uğraşıp duruyorlardı benimle. Bir tane enerji içeceği işte. Hızlı koş. Hı. Şimdi daha hızlı olacağız. Aa, yeşil düşmüş. Hatta ölüyor. Hı hı. Vallahi yeşil cici olacak. Ben niye hala 0 killdeyim? Niye kimseyi öldüremedim? Aha, araba gidiyor. Vallahi araba gidiyor. Bunlar onu öldürecek. Bunlar öldürecek. Ah tamam. Alabiliyor muyuz? Yok. Oh, nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Allah kahretmesin seni. Nereden sıkıyor? Gördüm. Allah kahretsin ya. <laughs> Ulan. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelme, gelme. Git. Ah. Neyse. Güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hafta içi her gün saat 2'de yeni bir video ile tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.